Öğretmenim, ilk başta fotoğraf çekmek için okula mı gelinir diye düşünmüştüm açıkçası.
Aslında çoğu kişi bunun böyle olduğunu sanıyor. Fotoğraf ve grafik tasarım bir sanattır, bir meslektir. Hatta çağımızın geleceğin en önemli alanlarından biridir. Çünkü pazarlama, tanıtım ve satışın kalbinde artık görsel tasarım var.
Doğru söylüyorsunuz hocam. Çevremdeki insanlar hep benim çizgilerim ve yazılarım çok farklı olduğunu söylüyorlar. Belki de bu alan tam bana göre.
Kesinlikle. Biz grafik bölümünde çizgi ve resim yeteneği olan, orijinal fikirler ortaya koyabilen gençleri estetikle bilgiyi birleştirebilen tasarımcılar olarak yetiştiriyoruz.
Peki hocam, bu alanda tam olarak neler öğreniyoruz?
Bu alanda resim ve yazı elemanlarını kullanarak bir fikri en doğru biçimde görselleştirmeyi öğreniyorsunuz. Yaratıcı yönlerinizi geliştiriyor, yeni tasarımlar üretmeyi deneyimliyorsunuz. Bunların yanında grafik sanatının temel bilgilerini ve çağdaş tasarım dilini de kazanıyorsunuz. Hem sanatı hem teknolojiyi bir arada kullanıyorsunuz. Böylece mezun olduğunuzda çağdaş anlayışla grafik tasarımlar yapabilecek yetkinliğe ulaşıyorsunuz.
Gerçekten çok etkiliymiş. Şimdi daha iyi anlıyorum bu alanı neden seçtiğimi.
Eğer siz de kendinizi bu alana yakın hissediyorsanız haydi aramıza katılın, meslek liseleri ile hayalleriniz gerçeğe dönüşsün.